İş botlarını mı giyeceksin ata?
Kediler. <laughs> Herkese merhabalar. Bu hafta yine beraberiz, sizlerleyiz. Bugün Atay'la beraberiz.
Özel konuk benim.
Evet, özel konuğum. <laughs> Uluç yerine şey yaptık, neydi onu? Transfer ettik.
Bugün
Bugün abla kardeş günü yapıyoruz.
ve o yüzden araba yerine bütün dağı yürüyerek gideceğiz denize.
Aynen öyle. Bak bak tavuklara bak, tavuklara.
Tahra.
Tavukların oradan geliyormuş işte burada. Kedili kadın Çiğdem.
Kasa turu almadım.
Tahra mahra bir şey almadınız mı yanınıza?
Almadık, bıçak var.
Balta, bıçak, kılıç.
Bıçak var.
Balta alayım mı? Kılıç mı? Hemen.
Yani bir şey işte, belki domuzlar çıkacak karşınıza.
Ah!
Baltalı mızrağımı alayım mı?
Domuzlar benden korkar bence. <laughs> Baltalı mızrak ne alaka ya?
Ben topluma baltalı mızrağımı göstereceğim.
Gerek yok, gerek yok. O kadar ağır şey taşımayalım. Evet, araba yok. Yani daha doğrusu araba var ama arabayla gitmemeye karar verdik. O yüzden şu anda yaklaşık olarak denize kuş uçuşu kaç kilometre uzaktayız?
<laughs> Çok kilometre uzaktayız.
Yaklaşık <laughs> 6 kilometre falan var gideceğimiz yere. Dün haritalardan baktık. Şimdi Germiyan'dan Narlıca yolu üzerinden, yani dağ tarafından atlayarak bir iki tane de dere var galiba yolumuzun üstünde. Onları da geçerek inşallah deniz kenarına varmayı düşünüyoruz. Hedef varış noktamız bu Germiyan Yalısı ile Ildır arasında ada karşısına geçmeyi planlıyoruz.
<laughs> Planlıyoruz.
<laughs>
Alışmışsın galiba tek gitmeye.
Ben her hafta sonu yürüyorum.
<laughs>
Neyse, biz şimdi yürümeye başlayalım. Zaten sizlerle de yolda bize eşlik edeceksiniz. O zaman hazır mısın?
Hadi gidelim o zaman be.
Hadi gidelim.
Bugünün balık avı domuz avına dönüşmesin de.
Dönüşmez dönüşmez. Hadi bakalım. Evet, şimdi biz buradayız. Gideceğimiz yerde işte şuraya falan çıkacağız. Bakalım. Evet, şuradan şuraya geleceğiz. Bence tamamız ya.
Bence olur ya.
Hadi gidelim bakalım.
Kısa yol ya, azıcık bir yürüyüş ufak. Niye bu taraftan gittik? Daha kolay bir yol yok muydu burada? Sanki vardı.
Domuzlara bak ne biçim yapmışlar buraları. Annem çıkarken 10 milyon tane şey söylediği için <laughs> en sonunda güvenlik açısından hareketli konum atmayı akıl ettik.
Gerçi hoş, Müge Anlı gibi kadın bulur bizi her şekilde de.
<laughs>
<laughs>
Neyse, hareketli konumdan bizi takip etsin artık. Yapacak bir şey yok. Yemek olarak yanımıza konserve aldık. Ton balığı. Acıkırsak ton balığı yiyeceğiz. Bakalım.
Şifa bu şifa.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Daha önce hiç ben bu yerden atmadım bu arada. Ne var ne yok ne çıkıyor hiçbir fikrim de yok. Yani bodoslama gidiyoruz, bir şeyler <laughs> tutarsak Uluş Uluş çıldırır artık.
Kutup ayısı çıkmayacağına göre.
<laughs> Hayatım senle de gideriz bir şeyler çıkarsa. <laughs> Buradan mı gidelim? Arkadan gideceğiz.
Hayır, şuradan şuradan. Oradan değil ya.
Yanlış yöne gidiyoruz.
Sen bizi şantiyeye götürüyor.
Bu tarafa. Evet gerçekten bu tarafa gideceğiz.
Sen beni takip edecektin diyorum ben sana.
Yanlış. Ay canım ya.
Çocukluğu geçmişmiş, daha hatırlamıyor yolu ya.
Gel git.
Ergen ergen hareketler.
<laughs>
<laughs>
Senin dilin biraz fazla mı uzamış bakayım?
Hmm.
Aa. Neyse hadi devam edelim yola. Hoppa. Antik çağlardan günümüze gelen. <laughs>
Saruhan mı Prens?
Yalnız bir şey diyeceğim ha.
Ha?
Yeri güzelmiş.
Ha vallahi.
Şu baksana manzaraya karşı.
Dayımın vizyonu çok iyiymiş zamanında.
Evet orman ne kadar güzel değil mi? Yani ormanın ortasına bu nedir ya?
<laughs> Bu da en küçükleri.
Gerçekten şaka gibi yani. Çamın ortasına, çam ormanının ortasına moloz dökmek nedir arkadaş? Bak daha şurada var, ileride var. Gerçekten leş gibi bırakmak üstümüze yok yani, leş gibi bırakmakta. Evet, ormandan yola indik. Burası ara bir toprak yol. Burası nereye gidiyor? Ildır'a kadar gidiyor galiba.
Gidiyor.
Şimdi bir kısım buradan devam edeceğiz. Daha sonrasında da yine aşağıya doğru yol ayrılacak. Deniz kenarına doğru. Sonra da oraya geçeceğiz. Hadi bakalım. Daha yürümekteyiz. Şimdi birazdan buradan dere kenarına ineriz.
Götürelim mi?
Bu yol dere. Allah! Evet bu sefer gerçekten <laughs> düşüyordum.
Ulan ya çok az kalmıştı.
Gerçekten düşüyorduk. Biraz sonra buradan dere kenarına ineceğiz. Oradan ot falan toplarız artık. Bakarız. Hadi bakalım görüşürüz. Evet şimdi bir yol ayrımındayız. Karar vermemiz lazım. Dere yatağından mı gidelim yoksa düz gidip dağ yolundan aşağı mı inelim?
Dere yatağı bence daha eğlenceli olur ya. Dereden dereden.
Ot bulursak ot da toplarız.
He, yeriz gömeriz.
O zaman aşağıdan devam.
Bugün menüde çiğ Arap saçı var.
<laughs> Hadi bakalım o zaman. Arap saçı buldum. İşte buradalar ama daha çok küçükler. Derenin içinde. Ata derenin içinden mi yürüsek ablacığım acaba ya? Hani. Belki Arap saçı bulurum ben. Ki var bak şurada da var sanki. Labada da vardır kesin. Ben buradan dalıyorum.
Tamam.
İnşallah su yoktur içinde.
Yes. İşte, işte be. Ata.
Ha?
Ben kamerayı sana <laughs> vereyim alacağım.
Arap saçı mı buldun?
Ben ot toplayacağım. İzninizle ben biraz ot toplayayım, sonra görüşürüz. Evet, orada 3-5 tane Arap saçı buldum. Önümüzde belki başka denk gelirse birkaç bir şey daha toplarım belki. Sabah yumurtanın içine. Evet, biz yola devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Yürü asker yürü.
<laughs> Eskiden burada su falan akıyordu ya. Burada dere yatağındayız şu anda normalde. Şuradan su falan akardı bu mevsimlerde.
Zamanında.
Neyse. Bakalım belki ileride vardır su. Arap saçı bulmuşuz. Aa, elime baktım.
Ya.
Dur, diğer demetini cebime koymuştum. <laughs> Onunla birleştireyim. Ay çok güzel kokuyor.
Taş duvar var. Taş duvarın olduğu yerde yol da vardır herhalde.
Diyorsun. Ama burada da taş duvar var ama yol yok. Evet arkadaşlar geldik ama yol bitti. Çalılar da boy boy. Nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Ata, haritalara gel bakalım bir. Diğer yolda nereden geçebiliyoruz? En yakın şeye bakalım. Neyse, yeniden bir yol düzenlemesi yapacağız arkadaşlar. Çünkü buradaki patikalar kapanmış maalesef ki. Bakalım başka taraftan bulabileceğimiz ya da buradan bağlanabileceğimiz kısa bir yol varsa oraya gideceğiz. Bir haritalara bakalım. Sonra tekrar yollardayız. Evet, Atanın düşüşünü çekmek istiyorum şu anda tam olarak. <laughs> Ne oldu ya, kaldın mı?
Dur.
Gel canım, gel sen gel. Gel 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 gel. Ata. Ata. Ata neredesin? Düştün mü lan?
Hayır.
Oğlum oradan gideceğimiz yer var mı? Dur bekle, geliyorum. Ah. Evet yürü hadi bakalım. Nereden? Ha, şuradan tepeye çıkacağız. Okey.
Hı hı.
Tamam ben giderim sen. Devam et. Huh. Hadi bakalım. Sanki denize uzaklaşıyoruz mu bana böyle geliyor.
Olur öyle şeyler.
<laughs> 6 kilometrelik yolu 10 kilometre yapmış olabiliriz şu anda. <laughs> Neyse, su molası verdik arkadaşlar biz şimdi. Birazcık dinlenelim. Şuradan aşağı ineceğiz büyük ihtimalle.
Oradan da umarım yol vardır.
Şuradan ineceğiz abla.
Nereden? Oradan mı inelim?
Orası dik, burası inecek.
Neyse orada bir yol var. Yoldan devam ederiz diye düşünüyorum inşallah. Arkadaşlar çok <laughs> enteresan yerlerden geçiyoruz şu anda.
Vietnam'a hoş geldiniz.
Gerçekten balta girmemiş ormanlardan yola ulaşmaya çalışıyoruz. Çünkü yolu öteki tarafta kaçırdık. Burada vardır diye geri de dönemiyoruz. Artık bir yerden çıkacağız. Bakalım. Önde ata, arkada ben gidiyorum. <laughs> Oltam yazık bizle beraber. Ama hayatım merak etme. Oltan hala sağlam. Gözüm gibi bakıyorum. Malum kendi spinimi daha öncesinde kırdığım için bu Uluç'un spini, buna hiçbir şey olmaması lazım. Yoksa ömür <laughs> boyunca bunun dilinden kurtulamam gerçekten Uluç'un.
Gözü gibi bakıyor, yolda gelene kadar ısrar girdi gözüm.
Evet. Neyse biz aşağı doğru iniyoruz. Hadi bakalım. Devam. Medeniyet. Evet. Zeytin tarlasına göreceğim. Hiç bu kadar sevineceğim aklıma gelmemişti. Şimdi nereye? Şurada bir yol vardı. Neyse dur yola çıkalım.
Şuraya.
Sonrasında sağ mı sol mu nereye? Allah'ım her tarafımda bir şeyler var sanki. Biraz önce kafamın ortasında dal vardı. <laughs> Neyse evet. En azından dağdan kurtulduk arkadaşlar. Evet.
Aman Allah'ım, deniz gözüktü.
<laughs> Evet. Sevgili arkadaşlar, orman macerası oldu bu. Balık macerasından ziyade. Artık yapacak bir şey yok. Bu seferlik de böyle. <laughs> Yine de umutluyum. Yani akşam suyuna bence kıyıya varabiliriz diye düşünüyorum. Her ne kadar dağda bayırda kaybolmuş olsak da, telefonumuz çekmiyor olsa da sonrasında çekti çok şükür.
Lütfen dönüş yolunda yolu takip edelim. <laughs>
Bir yol bulduk. Şimdi oradan devam ediyoruz. Ben umutluyum ya.
Bu sefer yolu takip edelim.
Bence bu sefer yolu takip edelim, evet.
<laughs> Lütfen.
Hadi bakalım. Dağdan sonra parke taşta yürümek.
Medeniyete geldik sonunda.
<laughs> Ayaklarım böyle bir değişik hissediyor şu anda. Sitedeyiz arkadaşlar. Bir siteye geldik. Hangi site olduğunu bilmiyoruz şu an.
Ayaklarımın olup olmadığından şüpheliyim.
Sadece en sonunda vardık. Yani yaklaşık kaç kilometre? 7-8 kilometrelik falan bir yürüyüş yaptık herhalde.
Ama 15 kilometre yürümüş gibi hissediyorum kendimi.
Yani evet birazcık öyle oldu. Sitenin kapısı da şurada. Deniz hala niye çok uzakta görünüyor? <laughs>
Bir 7 kilometre hadi. <laughs>
Yanlış siteye mi geldik yoksa?
Tersi yürümüşüz değil mi?
Yanlış yerden çıktık falan.
Terse yürüdük.
Neyse yok, o uzakta diye düşünüyorum. Ağaçtan ağaçtan. Biz hala yolda devam ediyoruz. Artık bundan sonrasında kıyıda görüşürüz diye düşünüyorum arkadaşlar. En azından ormandan çıktık. Denizin kenarında tekrar görüşürüz. Sonunda kıyıya vardık sevgili arkadaşlar. Yani daha varamadık tabii, hala yürümekteyiz de. Şu adanın tam karşısına gitmeyi düşünüyoruz. Bakalım oradan bir iki sallayalım.
Bir şeyler gelir. Ya da gelmez artık, bilmiyoruz o kadarını. Deneyeceğiz. Daha önce hiç buradan denememiştim. Belki mırmır falan gelir. Genellikle kumluk yapı ama bakalım, deneyeceğiz şansımızı. Şöyle biraz devam edelim bakalım kıyıya. Bu taraflar çünkü çok alçak gibi görünüyor. Gerçi zaten çok derin değil adayla kenar arası ama şöyle en azından temiz bir atış alabileceğimiz bir yere bakalım. Arkadaşlar vardık yerimize. Ben şimdi oltamı hazırlayacağım. Tam karşım aynalık. Hedefim o tarafa doğru atmak. Bakalım belki bir şeyler gelir şansımıza. Artık gelmezse de yapacak bir şey yok. Bayağı bir keyif almış olduk yani. Yürüyüşten vesaireden. Ben şimdi oltamı hazırlayayım. Ata artık infilak etti. <laughs>
Ay.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bir yandan şimdi elimde olan malzemelerle olta hazırlıyorum. Küçük kurşunlarım var. 40 gram kurşun atacağım. İki iğne yapmayı düşünüyorum. Normal üçlü dip yapmayı düşünmüyorum. Alttakini de bırakacağım. Hani alta hırsız takmayacağım. Çünkü dip yapısını yine de çok bilmiyorum. Kum gibi gözüküyor ama aşağıya herhangi bir şey takılmasın diye takmayacağım. Bu arada sahil güvenlik bu tarafa geliyor. Sahil güvenlik niye bu tarafa geliyor bilemedim.
Selam. Beni görmüş asker kaçağı mı?
Bize seni <laughs> Aynen, sahil güvenlik şu anda kıyı şeritlerine bakıyor.
<laughs>
Ya yasa dışı avlanan mı artık var bilmiyorum. Belki de onlara bakmaya geliyorlardır. Neyse biz oltamızı vesairemizi hazırlıyoruz. Birazdan ilk atışı yapacağız. Bu arada yem olarak doluk sülünesim var. Önceki avdan kalanı difrize atmıştım. Mecburen burada taze yem vesaire falan bulamadım. Zaten dağdan geldiğimiz için yemi nereden <laughs> alacaktık? Büyük ihtimalle artık hani şeyler, çalı arasındaki böyle böcekler işte aslında tarladaki solucanları alsaydık keşke.
Onlar olta kadar zaten, balık o kadar boyutta.
Çok mantıklı. <laughs> Ama çok güzel olabilirdi. Bir dahakine toprak solucanı da deneyeceğim yemler olarak. Bakalım belki iş yapar. Nereden bileceğiz yani. Evet. Şimdilik ben oltamı hazırlamaya devam edeyim. Havada kaçmasın. Bakalım neler gelecek.
<laughs> Bakıyor dürbünle ama.
Ha, kıyıda birilerini arıyorlar bence onlar ama ben anlamadım.
Haydi aslanım.
Acıktın mı? Bir şeyler yiyelim mi?
Yes. Evet, açım.
Şimdi <laughs> acımdan öleceksin mi çocuğum?
Öleceğim.
Şimdi şu ekmeklerimi.
Arkadaşlar lütfen sadece video kaydı için besliyor. Aç bırakacak yoksa beni.
<laughs> Aşk olsun ya. Ben böyle terbiyesizlik görmedim. O yüzden sana sadece marul vereceğim. Otla.
<laughs> Hem suçlu hem güçlü, bir de beni az beslemek istiyormuş.
Git marul yıka. Hadi. Nice. Yürü. Zaten şey yok. Neydi onun adı? Tabak mabak yok ha. Söyleyeyim, getirmedim.
Tabak ne?
Ha işte ben de öyle diyeceğini <laughs> düşündüğüm için ne yapacağım? Buzdolabı poşetlerine falan. <laughs> Artık.
Ya gerek yok ya.
Bence evet olabilir ya.
Yani kameranın üstünde yiyebilirim ben.
Hatta ve hatta bak mayonezi nereye koydum biliyor musun? Bak göstereceğim şimdi. İşte burada koca mayonezi taşımamak için <laughs> bunun içine koydum.
Oha.
Burayı deleriz. Üstüne sıkarız.
Pasta kır.
Ha, pasta kreması gibi yani. Evet öyle düşün.
Çok mantıklı.
Neyse şimdi
Bu ekmekler biraz ufak değil mi sanki?
daha neler artık. O kadar da şey yapma sen de. Koca öğün yemiyoruz şurada.
<laughs>
Eve de sakla. <laughs>
O marulu fazla değil mi? <laughs>
Marulla doyacaksın işte. Ekmek az ya. Marul var. Onun yerine marul vereceğim.
Ben mandalini koyacağım ekmeğimin arasına.
Olur sen portakallı ye. Portakallı ton balığı.
Heh.
Hep Pekin ördeği mi olacak canım? Aa.
Tabii canım. Aman.
Neyse. Marulları yıkayalım da inşallah poşeti açabilirsem tabii.
Ellerinden öperler.
Evet. Biraz önce gerçekten düştüm arkadaşlar. Şuradan oltaya atıyordum. Atarken ayağım kaydı ve yuvarlandım.
Kafamı bir kaldırdım, ablam yok. Sadece olta kalmış.
<laughs> Çünkü şu büyük iki kayanın arkasına düştüm. Arkasına düşünce ben görünmedim. <laughs> Sadece kamış böyle elimde yukarıda. <laughs>
Yapışmanın şokuyla ata kamerayı aç, oltayı tut. Kafan yarılacak haberin yok.
Ya Allah billahi yani. Neyse. Yemeği hazırlayalım da bir an önce yemek yiyelim artık.
Balıklar jülyen usulü mü efendim?
<laughs> Jülyen'i söyle. Tabii canım. Konserveye şey yapmışlar, jülyen koymuşlar.
Yalnız ben iç ısısı 85 derece değilse yemiyorum.
Yeme ata, yeme. Şey kenarı derler biliyor musun sen?
<laughs> Biraz serinletirim ben seni.
Böyle. Tek buz gibi ele. Şunu şuraya koyalım. Neyse. Hadi biz yemek yiyelim o zaman. Görüşürüz sonra. Şimdi sen marulunu al. Ben şu kabın içinde salata gibi yapayım.
Tamam.
Al.
O üç parça yeter bana.
Yeter mi?
Tamam yeter, artar bile. Güzel. Geri kalanını normal yiyeyim bari.
Aha.
<laughs>
Aha geliyor.
Geliyor. Bakalım ne geliyor.
Geliyor gelmekte olan. Hanos.
Kalkamadım. Ne oldu be?
<laughs> Deniz aslanı. Hadi bakalım.
Ulan ağzı. Gerçek ya aman.
Hanos mu geldi?
Trakonya geldi.
Drago.
Hem de büyüklüğüne bak. Balık gelmiyordu arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Kurumuş deniz bitmiş. Allah.
Vallahi bir tane Trakonya ile kaldık. Güneş batıyor gitgide. Gördüğünüz üzere <laughs> hava derecesi ne kadar düştükçe o kadar katman katman giydik.
Ablamın üstünde bir zırh oluştu artık. O kadar çok katman var ki.
Ata dokunuyor, diyor ki seni hissetmiyor. Vallahi bekliyoruz hala. Yani oltamız da şurada durmakta. Kafadan kafadan yiyoruz rüzgarı, bakalım ya.
Burnumu hissetmiyorum abla.
Birazdan toplanırız herhalde artık.
Ama bu sefer yürüyerek değil. <laughs>
Ya yani bir telefonla <laughs> annemleri çağırabiliriz bence.
Bir VIP aracımızı çağıralım bir yere.
Hayır, dağları tepeleri aştık. Üstüne buraya geldik. Sonra düştüm. Kayaların arasında. Neyse ki bir tarafımı kırmadım. Ama kesin bacaklarım moraracak. Ondan kesin yani. Ondan hiç şüphem yok. Trakonya tuttuk gittik balık diye zehirli balık tuttuk. Şaka gibi ya. Böyle bir şey olamaz. <laughs>
Nasıl bir gündü ya? Zorluklar üstüne zorluklar arkadaş.
Ama eğlenceliydi canım yine de her şeye rağmen. Dağların, tepelerin, ormanların, çalıların, <laughs> çırpıların arasında yuvarlanıyor.
Tabii canım. Yuvarlanıyordum neredeyse. Bastığım yerde toprak <laughs> yokmuş. Aşağı doğru kaymaya başladım.
Bir baktım ata önümde yok. <laughs> Neyse.
Dikenlere gidiyordum.
Ben sarmaşıklara dolandım bir anda.
Kıyma olurdum artık, ne olacak?
Neyse evet yani.
Beni yem olarak kullan.
Her tarafımız çizildi ama bugün iyi uyuyacağız.
Ben eve gidince yatmayı düşünüyorum zaten.
Yattığımız yeri beğeniriz. İyi bakalım. Biraz daha denemelere devam. Ondan sonrasına bakacağız arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, biz artık toplandık. Parmak uçlarımızı hissetmiyoruz çünkü.
Maalesef ki balığımız yok. Bir tek Trakonya'yla <laughs> kapanışı yapma, açılış ve kapanış birlikte oldu yani. Artık dediğimiz gibi güneş battı, hava çok soğudu, balık da gelmiyor. Biz de anca daha buradan biraz yürüyeceğiz. Annemleri aradık. Onlar gelecekler, <laughs> alacaklar artık bizi yoldan.
Allah'tan onlar da alışverişe çıkmışlar yakın zamanda. Dönüşte alacaklar artık bizi.
Aynen. Şimdi onlarla buluşma noktasına kadar yine de yürümemiz gerekecek. O yüzden de çok da fazla hava kararmadan birazcık yol almamız gerekiyor. Şimdi kendinize iyi bakın o zaman. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın.
Bay bay.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bugünlük kara videosu artık.
Evet, birazcık Karadeniz karışık. Hoşça kalın. Aracımız geldi.
Kurtarıcımız.
<laughs> Geç hadi.
Nasıl tuttunuz mu çupralar, levrekler falan nasıl durum mu?
Oo, tuttuk tuttuk.
Levrek, gevrek her şey var.
Kilo kilo.
Kilo kilo hepsi sırt çantamda.
Ata alışıyor.
Tut bakalım. Ya yanmamasına koyuver orada. Evet, haydi bakalım.
Zafer abi.